Tire Müftüsü Abdullah Kır, Din Hizmetleri Uzmanı Hüseyin Güven ile birlikte köylerdeki e, camileri denetledi.
Tekrardan selamünaleyküm.
Tire Müftüsü Abdullah Kır hafta sonu köylerde cami denetimi yaptı. Habersiz yapılan denetimlerde camiler özellikle hijyen başta olmak üzere birçok alanda denetlendi.
Gelmiyor ama görüntü hoş olmaz. Şu ayet, kapının başındaki ayet hocam şu pencerenin altına tam yıkanmış. Hamdolsun, hamdolsun. Böyle bir iyi dursun da bak. Bak. Yapmışlar her şeyi.
Allah Allah.
Koyasını. Olmadı değil mi? Yok.
Hani var. Bunu sormadım şimdi ama burada görev yaptı.
Hmm. Tabii. Caminin iki içeri üst katı da kademe olarak sonradan yapılan
Akçaşehir, Akyurt, Başköy, Topalak, Akmescit, Musalar, Somak ve Küçükkömürcü olmak üzere toplam dokuz köyde denetim yapıldı. Yapılan denetimlerde eksiklikler tek tek not alınarak düzeltilmesi istendi. Camilerin hemen hemen hepsi hijyen ve temizlik açısından tam puan aldı. Tire Müftüsü Abdullah Kır, ilçe merkeziyle köylerde bulunan toplam yüz yirmi sekiz camide denetimlerin aralıksız olarak sürdüğünü belirterek camilerin hijyen ve temizlik noktasında son derece iyi olduğunu söyledi.
Ha, sen gel dedim diye. Ben